Herkese merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Clash of Clans'ın 7. bölümüyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte 5. inşaatçıyı alacağız. Elmasım tam olarak 2439. Bu elmas nereden geldi derseniz şuradan event sitesinden tahminlerimi yaptım. Şöyle 1100 civarında elmas geldi. Pardon, 1200 civarında elmas geldi. Şimdi 5. inşaatçıyı alacağız. Sonradan ise klan savaşına gelip kendi iki tane savaşımızı yapacağız. En sonunda ise 5 tane inşaatçımızı görevlendireceğiz. Şimdi şuradan şunları iptal edelim. Tamam. Kuşatma makinemiz var. Tamam. Bir tane Valkür alalım. Diğeri ise ne olsun olsun, nerede? Olmuyor mu? Şöyle ejder binicisi, görünmezlik büyüsü, balon. Tamam. Şöyle gönder diyelim. Şuradan tabii direkt satın alalım 24'e. Tamamdır. Şimdi hemen 5. inşaatçımızı alalım. Şöyle 5. inşaatçımızı tam oraya kuralım. Ve arkadaşlar 5. inşaatçımız oldu. Sonunda 5. inşaatçımız. Tamam. 439 elmas kaldı. Onu harcamayacağım. Şimdi ilkten saldırımızı yapalım. Arkadaşlar ben bu videoyu uzun tutmayacağım. Yani siz uzun uzun göreceksiniz, yani 10 dakika falan göreceksiniz de şimdi ben bunu tam olarak 2 gün sonra, 2 gün mü bir gün olmaz, 2 gün sonra işte bu klan oyunları bittiğinde ödüllerimizi alacağız. Kahramanlar kitabı ile ise iki tane kahramanımızı yükselteceğiz. Bir tanesi de büyülü ödüllerimiz de var. Şimdi ilkten saldırımızı yapalım. Şöyle görecelik yap diyelim. Tamam. Bizden biraz düşük yani, biraz şöyle. Tamam, saldır diyelim. Şöyle şurayı bir tane elektronumuzu yollayalım. Daha fazla Clash of Clans videoları için arkadaşlar like atmayı unutmayın. Şurayı da bir tane şuraya, şuraya, şuraya. Tamamdır, şuraya. Tamam. Okçu kraliçe kahramanlarımızı yolladık. Şuraya bir öfke büyüsü. Kartal topunu da donduralım. Tamam. Kraliçenin özelliğini basalım. Nereye atalım? Şuraya atalım. Şöyle iki tane de şuraya atalım. Aga be. Son saniyede çıktılar. Tamam. Şimdi şurayı da tamam. Donduralım şurayı. Şurayı bir görünmezlik. Tamam.
Hadi. Üçledik mi? 2 yıldız aldık gibi. Ama kahramanlarımız daha bayılmamış. Ben bunu görüyorum. Okçu kulesi, arkanda iskeletler var. Sen ne yapıyorsun? Tamam. Üçledik herhalde. Cehennem Kulesi bence buraya pek bir şey yapmaz. Üçledik. Kralımıza katkımızı sağladık. Şöyle. Tamamdır. Arkadaşlar bu videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Tamam. Hadi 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 hadi. Elektroşa vur. Tamamdır. Üçledik. Şimdi eve dön diyelim. Şuradan takviyeleri satın al. Niye 30'luk ha şey. Tamam, ordumuz burada tamamlandı. Şimdi şuna saldırmayacağım. Yukarılarda aha. Şuradan bir bakalım. Kahramanları biraz yüksek. Buna dalırsak kaybederiz. Buna dalırsak alırız diye düşünüyorum. Ama büyük kurucusu yüksek bayağı hem de. Diğerleri düşük. Şöyle bir ileriye de bakalım. Bayağı düşükmüş. Bir tane daha bakalım, ondan sonra bakalım. Tamam, şuna saldırabiliriz. Saldırırım bence. Zaten adamın biraz hesap hatası var. Şimdi tamam, saldırımızı yapalım. Bunu da bence çok rahat bir şekilde üçleyeceğiz. Şu boşluklarda bence tuzaklar var. O yüzden şöyle elektroyu şuradan, diğer elektroyu da şuradan. Tamam. Tamam. Şöyle büyük koruyucu tamam. Tamam. Şunları da alalım. Öfke büyümesi. Şöyle şurayı da bir tane de. Neyi dondurabiliriz? Şuradan belediye binasını donduralım. Üçledik bunu da. Özelliklerini de basalım, tamam. Rahat bir şekilde bunu da üçledik. Evet. Tamam, son bir tane kaldı. Tamamdır. Üçledik. Toplamda 6 yıldızımızı aldık.
Kazanma bonusu tamam, güzelmiş kazanma bonusu. Şuradan klan kalemizi toparlayalım. 3 milyon ganimet, üf, çok iyi oldu. Şöyle bir düzenimizi değiştirelim. Yani tasarımı düzen, şöyle inşaatçı kulemizi şöyle alalım, kaydet. Etkin olarak ayarla, tamam. Arkadaşlar şimdi ilkten duvarları fırlayacağım 8 milyon altına. Şöyle bayağı uzun sürecek. Tamam, bu kadar yeter. Şuradan iki tanesini de yükseltelim. Diğer videoda biter galiba. 8. bölüm ya da 9. bölümde biter. Şimdi 5 tane inşaatçımız boşta. Şimdi görevlendirmeye başlayalım. Şimdi 5 gün hava soğuması istiyor. Tamam, verelim 5 günlüğüne. Altınımız gitti. Şuradan bir bakalım. 7 7 7 tamam. Şuradan bir tane okçu kulemizi bir tane daha yükseltebilir miyiz? Hayır. Tamam. Ne yükseltsek? Biraz X ile yapılacak bir şey. Şöyle şuraya bir bakayım. Ne yükseltebiliriz? Ne yükseltebiliriz? Ne yükseltsek? Ben buradan şifacı yükselteceğim 2 günlüğüne. Sonradan ise iksirle bir önceki videoda kara iksir deposu yükseltmiştik. Bu videoda da bir tane kara iksir deposu yükseltelim. Bir tane de kaç kaldı bilmiyorum. Bir tane daha yükseltebiliyor muyuz? Yükseltebiliyoruz. Tamam. Şöyle bir tane daha yükseltelim. Son olarak da bir tane kaldı boşta. Ganimeti ayarlamak çok zormuş. Tuzak mı yükseltsek? Bayağı da fazla. 4 saniye, 4 saatliğine ne yükseltebiliriz? Tamam. Bir tane iksir deposu yükseltelim. Kaç? 7, 7, 6, 6, 7. Tamam. Bir tane de iksir deposu yükseltelim. Arkadaşlar bu videoda biraz görmüş olduğunuz gibi yani önemli şeyler yükseltmedik. Çünkü arkadaşlar ganimetimiz tam tamamlanmamıştı. Arkadaşlar bir dahaki videoda 5 tane inşaatçıyla görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.